İman iki mana taşımaktadır. Birisi sözlükte iman ve bir diğeri ise dinde iman. Sözlükte iman nedir? Sözlükte iman bir şeye inanmak ve ona itaat etmektir. Dinde iman ise Yüce Allah'ın seçmiş olduğu ve göndermiş olduğu 124 bin peygambere inanıp, onların Hak Teala tarafından seçildiğine inanıp ve onların getirdiği Kur'an-ı Kerim'le beraber bütün hadisi kutsilerine inanıp iman getirmeye, itaat etmeye dinde iman denir. Ve biz bunu Bakara suresi 285. Ayette de zaten Rabbul Alemin buna işarette bulunmuştur. Buyuruyor ki: Amene Resul bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Peygamber ve müminler getirilene, Allah tarafından getirilene iman ettiler. Yani itaat ettiler. Demek ki dinde iman peygamberle beraber Allah'ın seçtiği ve Allah'ın gönderdiği her şeye inanmak ve itaat etmek demektir.